Okan Bey merhabalar.
Merhaba.
Size bir el emeği bir çizim hazırladım.
Eyvah çocuk, ya oğlum nasıl yapıyorsunuz bunu ya? Çok teşekkür ederim. Ben de sana fotoğraf çekmek istiyorum.
Rica ederim. Tabii ki çok isterim. Ben evet, sayfamda paylaşırım.
Ana bu ne lan?
Müsaadeniz olursa.
Sağ ol. Sevgilerimi iletiyorum. Ee, sevgi ve ışıkla kalın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok naziksin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Her ne dersen ağlarım, derdim kederliyim da. Her ne dersen ağlarım, gülmedim bu dünyada, e gülmedim bu dünyada. Hem söylerim ağlarım da, garip garip ağlarım. Gülmedim.